Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yayladan yeni bir videoyla beraberiz. Gördüğünüz gibi maşallah kar başladı. Bugün dağ evine mi gitsek, çadıra mı gitsek, oraya mı gitsek derken yaylaya geldik. Çünkü geçen dağ evine çıkmıştık. O gün kar yağmadı. Belki dedik yaylaya yağar.
Bu sefer de bayağı bir fazla yağacak gibi hissediyorum nedense.
Başladı. İnsanlar jiple geliyor, biz Şahin'le.
Şahin'le.
<laughs> Nasıl gideceğiz inanın bilmiyoruz. Bakalım nasip sabaha kadar ne kadar kar yağacak orasını da bilmiyoruz ama biz kalmayı göze aldık. Unumuzu, kabartma tozumuzu, mayamızı neyse.
<laughs> Maya.
Maya mı?
Maya.
<laughs> Mayamızı aldık. Unumuz var. Bulgurumuz var. Yani
Patatesimiz var. Yani köklü kalırsak, mahsur kalırsak yiyecek içecek stoğumuz var. Ta ki ekmeğimiz tükeninceye kadar.
3 gün yeter mi? 6 ekmeğiniz var.
Yo, yufka ekmeğimiz var.
Yufka ekmeğimiz de var.
<laughs> Annem bu sefer yufka kattı.
Doğru. Evet, bakalım. Böyle bir kamp olacak. Maşallah. Oo, sıklaştırdı. Maşallah sıklaştırdı. Mahsur kalmayı göze aldık ya. Sabah ne olur bilmiyoruz. 3 günlük erzağımız var yanımızda. Hem sizlere güzel bir video izletmek için hem de kar yağışını özledik. Belki köye dağ evine yağmaz diye yaylaya çıktık. Evet, 5 dakikanın içinde beyazlamaya başladı. Çok güzel yağıyor maşallah. Evet, şöyle bir yürüyüşe çıktık. <laughs> Maşallah çok güzel yağıyor. Bu sene çok bekledik bu anı. Sabah yarım metreyi de bulabilir, söyleyeyim sana.
Bulacak gibi duruyor. Buradan Asköy'e yürüyecekmişiz gibi hissediyorum nedense.
Sıkıntı yok. Biz yarım metre 80 santim karda çok yürüdük buradan. Tabii sen varsın bu sefer.
<laughs> Sağ ol ya.
<laughs> Ha, çıkması daha zor. İneriz ama. Yani şeyden sonra, şu önümüzdeki tepeden sonra kar kalınlığı azalır. Önemli olan oraya çıkmak.
Önlemimi aldım. 2 tane çizmem var.
Evet. Çizme benim de, çizmelerimizi aldık, botlarımızı aldık.
Bunlar şimdi dolaşmak için daha yüksek kar yağarsa dizüstü de var.
Evet, geçenki yayla kampımızda sular çok azdı. Su çoğalmış ve bulanmış. Bir gündür de çok şiddetli maşallah çok güzel yağmur yağdı. Su bir anda çoğalmış.
Nasıl bu kadar her yer bembeyaz olabildi bir anda?
5 dakikada değil mi?
Evet, yağmur yağıyordu.
<laughs>
Bir anda nasıl beyazladı anlamadım. Baksana be, şey çıkıyor.
Arabamız burada. <laughs> Bakalım sabaha nasıl olacak? Gidebileceğiz mi, gidemeyeceğiz mi? Evet, sobamızı yaktık. Dışarısı buz gibi. Evimiz yeni ısınmaya başladı. Etrafı toparlayıp yemeğimizi yapacağız nasip olursa. Menümüzde ne var bugün?
Menümüzde bugün bulgur pilavı var. Bizim buraların meşhur yemeği. <laughs> Evet.
Hem de tereyağlı. Evet, kar yağışı şiddetini biraz daha arttırdı.
Buyurun.
Evet, bugün soframız zengin maşallah.
<laughs> Evet, çok şükür.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Sıcak olabilir ha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim açacıkta kimseyi bırakmasın.
Amin.
Amin. Mis gibi olmuş ya. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, size sağlık konusunda bir tüyo vermek isterim ha. Biz uygulayabiliyoruz mu? Bazen biz de uygulayamıyoruz ama eskilerin sağlıklı olma sebeplerinden biri hem doğal beslenmesi hem de çeşidin az olması. Eskiden hem bir kaptan yemek yenirdi hem de sadece tek çeşit olurdu genelde. Mesela o gün tarhana çorbası varsa veya et varsa ne varsa genelde tek çeşit olurdu. Tereyağlı bulgur pilavı, yoğurt, yeşillik, aslında biz en sağlıklı beslenme türü buydu. Biz bundan uzaklaştık. Kendim için de söylüyorum yani, biz de uyuyor muyuz? Hayır, uyamıyoruz.
Mide için en önemli şey tek çeşit yemekmiş. Mide daha rahat öğütebiliyormuş, rahat rahat sindirebiliyormuş.
Evet. Biz mesela bazen bir kahvaltı oluyor. Ya bizde olmuyor pek de. 2-3 çeşit peynir, 2-3 çeşit zeytini, işte kızartması, sucuğu, hepsi bir arada böyle.
Hmm.
Hani mantıken düşündüğün zaman insan vücuduna uygun bir şey değil bu.
Ben tek çeşitçiyim. Yani bir çeşit olduğu zaman öbürünü aramıyorum. Çünkü midem de bunu hazmetmiyor. Farkına varıyorum ya, 2-3 çeşit yedim mi çok rahatsızlık duyuyorum. O yüzden tek bir tane ne varsa o kabul yani.
En sağlıklısı da bu zaten.
Yemek yerken aklında bir yandan sabah gidebileceğiz mi sorusu var mı?
Nereden bildin? Kafamda hesap kuruyorum.
Bende yok da.
Buradan bu araba çıkar mı acaba? Acaba çok yerde buradan yürüyerek döner miyiz? Nasıl olur acaba? Böyle kafamda bin bir türlü tilki dönüyor.
Bende hiç yok biliyor musun? Ama sen ne olacağını tahmin ettim.
Ben kaygılı insanım. Mümkün değil.
Bende sıfır.
Hayır, şurası çok fazla rampa. Yani biraz fazla yağarsa çıkmaz buradan.
Ben ne düşünüyorum peki biliyor musun?
Ne kadar çok kar yağacak acaba?
Aynen öyle. Bir de az sonra içeceğimiz, Allah izin verirse içeceğimiz çayı.
Değil mi? Biz bugün sadece kahvaltıda çay içebildik. Başka içemedik. Başım ondan mı ağrıyor acaba diye de düşünüyorum. Galiba yaylanın en güzel hali bu olsa gerek.
Evet, kar durmuş ama muhteşem bir manzara var sisle beraber.
Aa, şu karşıdakine baksana, at gibi duruyor orada ne varsa.
Aa, ha şey, ağaç dikmişler, etrafını çevirmişler. Hakikaten hayvan gibi duruyor.
<laughs> At gibi duruyor. Allah Allah dedim, ne işi var?
Ama belli olmaz, at da olabilir.
Gözlerim çok uzağa da görmüyor.
Kışa doğru burada kalan sürü oluyor. Yılkı atları oluyor.
Ya. Hayatta en çok sevdiğim hayvanlardan bir tanesi at galiba.
Bir ara babamla kışın geldik. Şu karşı tarafta kar alacalı. Kuzeylerde yarım metre bir metre kar var. Karşıda alacalıydı. Ay ışığı var. Gözüme bir şeyler geçiyor. Gölgeler geçiyor. Ne oluyor diyorum ya. Gayipten hani bir şeyler mi görüyorum? Bir baktım meğersem atmış. 18 tane at. Kışı burada geçirmişler.
İnsan korkar da canım öyle görünce.
Sadece gölgeler geçiyordu karşıda.
Yaylada bizden başka kimse yok değil mi şimdi?
Şu an kimse görünmüyor.
İki deli biz varız yani.
Evet. <laughs> Doktor dayı olurdu, o da yok.
Biz ne yapıyoruz burada ya?
Kimse yok mu?
Bak yapma bunu. Bir cevap gelecek bir gün, aklımız gidecek, yapma.
Şey vardı ya, canım sıkılıyor. Benim de.
Burası güzelmiş. Yağışta en azından etkilenmez de.
Yazın oturacağım burada yağmurda. Gerçi yazın bile buz gibi oluyor ya. Yağmur yağarken.
Şu anda da çok sağlam esiyor yüzüme.
<laughs>
Ne yaptık biz ya? Düşünüyorum, düşünüyorum.
Bir şey yapmadık ya, öyle dedik.
Yarın ne yapacağız?
Onu da sabah düşünürüz. Onu da akşamdan mı düşüneyim? <laughs> Bende o kadar kafa yok ki. <laughs> Herkese günaydın. Gece yağış durmuştu. Sabah saatlerinde tekrardan kar yağışı başladı. Maşallah çok güzel yağış oldu. Dün her yerden sel akıyordu. Bugün kar var. Maşallah yine kar yağışı hızlandı. Akşam çok şiddetli yağıyordu. Eğer sabaha kadar devam etse yarım metreyi 30-40 santimi bulabilirdi.
Teşekkür.
Bir şeyi devirmeden. <laughs>
Yardım edeyim en iyisi.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim açıcıkta kimseyi bırakmasın. Amin.
Amin.
Acıktım.
Evet.
Acıktık çünkü biz yeni bayağı bir oldu değil mi? Burada uyumayınca zaman şey oldu. Çok uzunmuş gibi geldi.
Oo. Maşallah çok güzel ya.
Bayağı kar yapmış.
Eridiydi, tekrar beyazlatmış.
Ve üretici yağıyor. Tatlı tatlı böyle naif naif. Oldu mu istediğin?
Oldu oldu. <laughs>
Zorla karı yağdırdın.
Ya bütün canlılar hasret buna. Sular kurumaya dönmüştü. Mükemmel oldu yani. Şu iki gündür yağmur, her şey yağdı.
Evet.
Üstüne de kar.
Çok da güzel yağdı. Allah'ın bereketini artırsın inşallah.
Benim bu zamanlar geldi mi az çok. Bu sene tanıdın artık iyice. Gözüm camdan eksik olmaz. Kar ne zaman yağacak diye.
Ayıklayamıyoruz seni camdan. Güzel oldu ama. Sadece buradan geri sağ salim gidebilirsek.
Yok fazla kar yok ya. Biraz çamur var da gideriz herhalde. Benzin aldığımız iyi oldu. Benzin de biraz daha çekişi artıyor.
Tabii canım. Gazla benzin bir olur mu hiç? Kışın tercihimiz benzin.
Karı gören geliyor yani.
Evet.
Ama biz önce geldik. <laughs>
<laughs> Herkes kar seyretmeye gelmiş ama.
Güzel oldu ya. Böyle değişik bir ortam oldu. <laughs> Mis gibi bir hava.
Dağ evine herhalde yağmadı, oraya yağmur yağdı gibi.
Köye de yağmur yağmış çokça.
Hadi içeri geçelim. Soğuk soğuk.
Çok soğuk, evet.
Hadi. Evet, yaylaya veda ediyoruz artık. Yağış durdu. Çok güzel bir gün oldu bizim için. İlk karı seyretmek istedik. Gerçi önce birazcık yağmıştı yaylaya. Gelememiştik. Kar seyretmeye bir sürü gelen oldu. Yol çamur oldu bayağı. Bakalım çamurdan gidebileceğiz mi? Hazır mıyız?
Evet. Senin tarafı da açtın mı tamam o iş.
Dur ben açarım. Bekle.
Hadi bismillah. Eyvah eyvah. Korktun değil mi? <laughs> Yo, çok şükür aldı ya.
Plastik parçam vardı orada.
Bilmiyorum, bakamadım.
Evet, zirveye çıkabildik şükür. Bayağı çamur olmuş gidip gelen olunca. Şöyle yukarı zirvelerde bayağı daha çok kar görünüyor. Artık videomuzu da burada bitireceğiz. Güzel bir gün oldu yine. Allah izin verirse bakalım bir kar yağışında dağ evinde kalacağız. Rabbim izin verirse, nasip olursa. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.